Ben iki bin sekizden beri anlatıyorum. Belki sen de bir o kadar anlatıyorsun.
Tabii.
Sen kitabını yazdın. Şimdi bu konuyu da çok net biraz sonra masaya yatıracağız. Gerçekten nedir ne değildir. E, fakat şöyle baktığımızda büyük felaketler iki türlü. Bir doğaya karşı çıkma dedi iki konuğumuz da, hem Hamza hem Ali. Çok doğrudur. Çünkü doğaya bağlı sistemler veya ona uyumlu sistemler yapmadığını sürece bu felaketler insanoğlunu hep bulmuştur. Örnek verebiliriz şununla ilgili. Belki Nuh'un gemisi de o felakete karşı hazırlanmış bir, o doğa felaketine karşı hazırlanmış bir teknoloji, bir gemidir. Yani siz bugün herhangi bir fayın ortasında, yani hani hepinizin bildiği, ben de böyle bir hatırlatma yapayım. İşte biliyorsunuz bir mağaza, e, tabak mağazası, yani ismini söylemeyelim markanın. E, yani Züccaciye markasındaki tabaklarını hepsi duruyor ve yandaki ev bir şekilde yıkılmış.
Züccaciye.
Yani demek ki buradaki konu nereye, bu, bu dünyada yirmi birinci yüzyılda neye ev yaptığınız değil, nasıl ev yaptığınız önemli.
Nasıl yaptın?
Yani belki yozlaşmadan bahsetti Hamza, belki yozlaşmanın aslı o evi yapanlar veyahut da o sistemi kontrol edenler olabilir. Yani onun için böyle felaketler de insanlığın karşısına çıkıyor olabilir. Çünkü aynısını gördüğümüz zaman başka yerde, evet.
Ama o evi satın alanlar da bu işin içinde diyorum ben işte.
Yani ama şimdi bu öğretiyle ilgili.
Evet.
Yani şimdi öğretmeniz lazım ki öğretmediğiniz, şimdi biraz önce dediniz ki yurt dışında hani şimdi bakın hepinize soruyorum şimdi. Ben kuralların hepsine uyarım diyorsunuz. Gece üçte sokakta kimse yokken bir kırmızı ışıkta karşıya geçer misiniz, geçmez misiniz?
Geçerim.
Geçerim. Heh, tamam bak yayan geçerim.
Arabayla geçmem, yayan geçerim.
Peki aynı şeyi söylüyorum. Aynı kırmızı ışığın karşısında bir kamera var ve diyor ki eğer geçersen sana şu kadar para cezası yap.
Geçmem o zaman. Zaten geçmiyorum.
Geçer misin?
Kamera var mı bakıyorum.
Demek ki sistemler, heh, sistemde şöyle bir şey var.
Varsa ge- geçmiyorum. Yani tabii şunu da söyleyeyim. Yani bir şimdi koyayım, bir yanlış anlaşılmasın.
İnsan, bu
Yani trafik kurallarını ihlal edecek bir şey, can güvenliğini kesinlikle öyle bir şey e, yapmam. Onu gözetiyorum.
Bizim milletimiz geçer.
Onlara bir şey olmasın.
<laughs>
bakın şimdi ondan değil, bizim milletimiz kelimesi çok yanlış.
Eğitimden dolayı.
Yok yok öyle bir şey yok.
Yani biz öyle güdülenmedik.
Bunu bunu bak e, şimdi hani ben dünyanın hemen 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 her yerini
Ya o bizim bir avantajımız da ama aynı zamanda Ali Selman. Yani Ertan abi bizim bir
Kısa yolu buluyoruz.
her yerinde dolaştım.
de bir avantajımız da var.
Bir şey anlatacağım bak. Dünyanın her yerinde dolaşmış birisi olarak söyleyeyim. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer ki bu cezaların büyüklüğü nadir insanların dışında, yurt dışında çok büyük cezalar olmasa onlar da geçer.
Onlar da geçer tabii.
Şimdi demek ki devletin yaptırım gücü bu işlerde çok önemlidir. Şimdi şöyle gidelim bak.
Şimdi herkes soruyor bana. Şimdi buralarda da yazıyorlar, orada da bak bir akıyor soru.
Ama abi bizde şöyle bir sıkıntı daha var.
Şimdi bu HAARP meselesini bak.
Gireceğim hemen bir cümle söyleyeyim. Şimdi bizde cezayı arttırmak da işe yaramıyor. Cezayı arttırmak rüşvetin kapısını açıyor.
Hayır şimdi.
Ona elli vereceğim ben buna yirmi vereyim kurtulayım diye yani.
Şimdi burada da o işte sonuçta hayır sonuçta kontrol mekanizması iyi kurulmuş sistemler bozulamaz.
Şimdi <laughs> biz söylüyoruz bunu yani.
Bak.
Abi bak biz bozuz. Kontrol eden bozuk. Sistemi koyan doğru bir sistem koymuş ama uygulamadığı için o da bozuk.
Şimdi dolayısıyla hayır şunu söylemek istiyoruz.
Yani hepimiz bozuğuz. <laughs> Devam yani.
Olmaz. Şimdi şimdi e, binalar yıkıldı bölgede.
Hani kimse burada şikayet edemez diyorum yani.
Onu yapan e, hani mimarlar bir şekilde inşaat mühendisleri veyahut da işte onu yapan inşaat firmaları büyük cezalar aldığı zaman bu caydırıcı olur.
Evet.
Yoksa olmaz. Siz insanları affetmeye devam ederseniz bunu şey.
Hah, eyvallah.
Şimdi şöyle bir şey var sevgili dostlar. Yani bu beni çok rahatsız ettiği için aslında şey boyunca hani bu e, felaket boyunca program yapmayacaktık. İki haftada yapmadık. Ben YouTube'da çekmeyecektim ama dayanamadım, evet. YouTube çektim. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Çıkıyorlar diyorlar ki burada de, HAARP var. Yani bu depremi HAARP tetikledi. Şimdi iki tane şey gösteriyorum.
Gemiyle yapıldı.
Bakın bir tanesi Ali Selman Demirbağ'ın Yapay Depremler ve HAARP Projesi. Biraz sonra kitabını yazmış, detaylarıyla anlatsın bize. Şimdi sevgili dostlar, HAARP diye bir şey muhakkak vardır ve bu teknoloji çalışıldı. Dikkat etmeniz gerekli şey, dikkat. Şimdi aynı HAARP bu züccaciye firması şeyini, dükkanını vurmuyor, karşıdakini vuruyor. Ya HAARP'ten bana ne? İsterse ne olursa olsun. Siz doğru dürüst bir inşaat yaptığınız sürece, doğru dürüst bir yaşam e, stili, ortamları veyahut da mekanları oluşturduğunuz sürece HAARP'ten bize ne?
Evet.
Bu felaketi HAARP'e atmak veyahut da kadere atmak filan bunlar tamamıyla büyük bir saçmalık olur. Hatta televizyonlarda, YouTube'larda filan veyahut da sosyal medyada görüyorum. Bunu HAARP yaptı diyorlar ve işte suçlusu işte üst akıldır, Amerika'dır. Böyle bir hani aptallık olamaz. Bu aptallık derecesindedir. Sen doğru yaptığın sürece HAARP denilen bir şey yedi değil sekiz ölçeğinde bile deprem yapsaydı aynı, bakın yine söylüyorum, bir züccaciye firmasının şeyinin dükkanındaki tabaklar devrilmiyor. yedi nokta sekiz. yedi nokta sekizde bunu anlamanız lazım. Bizi ilgilendirmez. Yani şöyle söylememiz lazım. Siz üç yüz kilometre hızla arabayı kullanıyorsunuz otobanda, yolda açık. Sizin kaza yapma olasılığınız çok yüksektir. Kaza yaparsanız da demeyeceksiniz ki yani arabayı <laughs> kötü yapmışlar.
Evet. Yani.
Şimdi e, sen Ali biraz HAARP'ten bahsedelim mi?
Evet. HAARP'tan bahsedelim.
Bu HAARP nedir? Tam anlasın herkes.
Evet. Yani şimdi bizim maalesef şöyle bir olayımız var. Bize hani komplo teorisyeni diyorlar ya.
Biz bir şeyi anlatıyoruz ama bizden daha uçuk <laughs> anlatanlar oluyor.
Ş- şöyle,
Yani anlatanlar derken bizim takipçileri de kastediyorum. Şimdi buradaki en büyük problem şu. Gemiyle gemi geldi, deprem oldu. Ya gemiyle ya en basit bir, yani düz mantık kuralım. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bir savaş gemisi ya da o HAARP gemileri. Onlar kendileri zaten bir deprem yapabiliyor olsaydı, yani deprem sinyali gönderebiliyor olsaydı, Amerika bütün gemilerine bundan takardı. Bütün dünyayı fingir fingir dolaşırdı. Yani bütün fay hatlarında nerede enerji birikmiş orada denemeler yapırdı.
bu bir yansıtıcı olabilir mi? Gerek var mı?
Şöyle bilgi toplama amaçlı siz bir deney yaptınız, bir fay hattı üzerinizde bir sinyal gönderdiniz. Onun sonuçlarını merak ediyorsunuz geri dönüşüm almak için. Evet, o gemi onun için lazım. Deprem yapmak için değil. Yani zaten bu sistem sürekli bütün dünyanın fay hatlarında deneniyor. Bunun için gemiye ihtiyacı yok. Çünkü bu sistem gücünü dünyanın kendi gücünden alıyor. Yani büyük bir gücü olan tektonik plakayı kaydırmak için çok büyük bir güç kendisi mümkün değil, kaydıramazsın. Ki Amerika bin dokuz yüz seksen beşte Phoenix'te bunu denedi. Fay hattına delik açtılar.
Şimdi şöyle yapalım. İlkin. Şimdi sevgili dostlar, isterseniz verebiliyorsak e, Serkan, bu yedi numaralı videoyu bir ekrana verelim mi?
Evet.
Bir dinleyelim. E, bu bir e, belgesel, belgeselden bir şey. HAARP yapılıyor mu? Böyle bir teknoloji var mı? Böyle bir imkan var mı? Bazı bilim adamları olmaz diyor. Ama e, bir belgeselden, size önemli bir belgeselden ses de geliyor mu? Sesimiz var mı?